G T A dört serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. Şimdi hiç oyalanmadan Ray Boccino'nun görevlerine devam edelim. Uzun zamandır çekmiyordum arkadaşlar G T A dört. Bir ay oldu ya.
Yeah, yeah, the big thing is...
Önceki bölümde de banka soyduk.
Yeah.
İzlemek isterseniz izlemeyi unutmayın.
I gotta go, I gotta go. Niko, come on in.
Okay.
Ne oluyor lan? Bu adam manyak arkadaşlar. Kapıyı kapattı bak yüzümüze.
Where the fuck have you been?
Nerede kaldın mı?
Sorry, you know how it is.
I know how it is. Yeah, I know how it is sitting around with two million dollars worth of stolen ice waiting to get jumped, if that's what you mean, brains. Were you followed?
Hmm.
No. I mean, I don't think so.
Takip edilmedim.
This town's full of rats, so who knows? What's going on? What's so urgent?
Acil olan ne bakalım?
I need you to offload this ice for me.
He, elmas muhabbeti arkadaşlar.
So what you going to do for me?
What do you mean, what am I gonna do for you? I look after you.
I don't need looking after. I need help finding someone.
Heh.
I said I got connections. I'll see what I can do.
Bulacağız onu.
I'll see what I can do is not good enough.
Niko'nun aradığı adam var arkadaşlar.
I want your word that you'll find him.
Hey, I said I'll look after you.
Hey, you know what? It's cool.
Tamam bakalım.
Get someone else.
Heh.
See you later.
İşte Niko böyle şeyini koyacak raconunu.
Oh, whoa, whoa.
Are you fucking kidding me?
No! I keep doing these favors for you, and you pay shit.
He. Evet.
I need this from you. I guarantee that you will find this man.
Heh.
I know he's in the city.
Şehirde olduğunu biliyor.
So either you give me your word or go fuck yourself. I'm sick of this shit.
Bul ulan o adamı.
Fine. Fine, you got it. You want my word?
Heh.
You got my word.
Good.
Adam ol.
Who is he?
Kimmiş lan?
Florian Cravic.
Florian Gravich mi? Niye güldü la bu?
Florian fucking Kravitz?
That's right!
Allah Allah.
Okay. Okay.
Bir gülme geldi.
Got my word.
Ne dokunuyor lan bize?
In the meantime, head over to the Libertonian. They're gonna meet that guy named Johnny. The two of you are gonna exchange the diamonds with a guy named Isaac.
Arkadaşlar bunu biliyor bak o adamı. Güldüğüne göre.
Then, you give Johnny half the money, the rest you bring back to me.
Johnny'nin parasını ve geri kalanı buna getireceğiz.
What's he doing there?
He's waiting to get paid.
Ödeme almak mı?
It'll be good. Keep things on a level. People always behave better with company.
Sure. Much better getting shot by two guys than one.
Hadi bakalım.
Is this the merchandise?
No, it's my lunch.
Öğle yemeği mi? Kamera açıları bug'a mı girdi? Klasik. G T A dördün bug'ları. F P S bug'ları. Bizim Johnny mi lan? Selamünaleyküm kardeşim. Johnny'ye götür beni. Anam anam arkadaşlar, action'lı bir görev daha mı yoksa la? Hadi bakalım. Arabalar burada. Anam anam anam. Selamünaleyküm Johnny, ne yapıyorsun dostum? Johnny ile de oynayacağız arkadaşlar.
Hey, all right, man. How's it going?
Bunun D L C'leri var.
Hey, good to see you again.
Yeah, likewise.
Oynayacağız.
Uh, let's hope this goes a little better than before, yeah? Come on, let's get inside.
Hadi girelim içeri.
Gentlemen, gentlemen, precautions.
Oha!
You know how things are.
Çok iyi göreve geldik. Elmas görevini.
No problem. Let's do this.
Okay, let's see the stuff, gentlemen.
Vay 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 vay.
Florian, come over here.
Whoa, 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 whoa. Since we're having a little show and tell, let's see some money.
O kim lan?
Of course, no problem.
Hah, para görelim dostum.
Burada herhalde üç karakteri göre- görüyoruz arkadaşlar.
Beautiful, huh? Unmarked bills.
Niko, John, Johnny yani.
No history, no need to launder.
Good. Niko, show him the stuff.
Malı göster. Bir de Luis var.
Get in there, Maury.
Bak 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 bak. Elmaslar.
Isaac, look at them. Gorgeous, huh? Like condensed money.
Göz kamaştırıcı tabii. Milyon dolar.
Isaac, these are great.
Aha! Lan adamı öldürdü.
Rest of you motherfuckers wanna die? Do something stupid, okay?
Fuck you!
Bunu da oynuyoruz arkadaşlar, ana karakter.
Come on!
Allah Allah. Luis'e bak lan. Ortalık elli altı. Hadi bakalım. Action zamanı. Özlemiştim ya. Bir aydır action'a girmiyorduk tam. Sen ne yapıyorsun lan? İnsan bir haber eder ben buradayım diye. Hadi bakalım. Öyle hızlı hızlı yapalım da eşeğoğlu eşekleri gebertelim. Hadi hadi çık çık çık. Lan. Ha, karşı tarafta da adam var arkadaşlar. Dikkatli olmak lazım ha. Aşağıda varlar mı? Aşağıda da varlar. E ben nasıl tek başına kurtulacağım? Bir şey olmaz ya, Niko asker adam. Ne yapıyorsun Niko, asker adam dedik. Övüyorduk. Silahı atan adam çıktı. Hadi çık lan, seni bekliyorum. Geber. Geberdi. Arkadaşlar silahımız yok. dokuz milimle mi sıkacağız? Benim bildiğim Niko her türlü tabancayla etkisiz hale getirir hıyartoları. Allah, bize silahla sıkarız. Ne gerek var A K'lerle M K'lerle ya? Allah Allah, asker adamız. Anam selamünaleyküm gençler. Şöyle bir headshot atıp bıraktım arkadaşlar. <laughs> Burada bir adam vardı. Burada iki tane adam var. Geber geber geber. Sık şuna. Ayıya bak. Geber. Canım yaralısı azaldı arkadaşlar. Yat lan sen aşağı. Ay yürü git. Baba baba şuna bak. Bekle biraz kardeşim. Hop tamam. Biraz daha sıksa geberiyordum bu arada arkadaşlar. Gebermem diyordum. Arkadaşlar bin I Q kullanacağım. Allah, bombayı attım. Harbiden patlattım. Böyle de sıkamadım. Aha. Headshot. Hadi sana da headshot. Şu shotgun'la yakından iyi sıkar. Yakından acımaz arkadaşlar. Aşağı inmek lazım. Bunlar çok arttı. Sen bana mı sıkacaksın? Al sıktın. Lan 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 lan. Geber. Arkadaşlar ne oldu ya? Bir anda adamlar geldi ha. Koş Niko koş koş. Aşağıdan ses aldım, tamam. Önümdeymiş. Ayı. Selamün aleyküm. Hadi geber. Niko Reis dayanabilirsin. Bu kim? Teslim oluyor, dur. Biz öyle elini kaldırana saldırmayız arkadaşlar.
Selamünaleyküm kardeşim. Canım çok azaldı arkadaşlar. Dikkatli oynamak lazım. Şuradan atlarsam geberir karakter. O yüzden aşağı ineceğim. Nasıl cümle kullandıysam <laughs> aşağıya merdivenle ineceğim. Selamun aleyküm. Sesler kesildiğine göre adamlar yok zannediyordum. Evet çok kötü şu an andayız. Kalkma lan. Ha bu şey yap demişler. Seni hemen etkisiz hale getireyim bak. Kırmızı yazıyor kardeşim. Şerefsiz. Çelik yeleği aldım ben. Hurra diye dalacağım ya. Allah Allah. Ondan kork bundan kork. Nereye kadar? Hadi sana da güle güle. Kurtulduk. Kurtulamadım. Yat lan aşağı. Saklan saklan saklan. Korktum arkadaşlar, geberiyordum ha. Öyle cover'da hiçbir yere bakmadan beklemeyeceksin. Direkt gelirim. Şurada ilk yardım kiti var. Önemli arkadaşlar, ilk yardım her zaman önemlidir. Isaac'in ekibinden kurtul. Isaac'in ekibi de maşallah var ha. Bin tane adamla gelmiş adam. Bitti galiba. Bitmedi. Bir değil, iki değil, tam üç adam araba gelecek. Selamun aleyküm. Gençler, ne yapıyorsunuz? Enayiye bak la. Arkadaşlar bir sıkıntıdayım ben. Geber lan. Hallettim. Şu arabaya bin kaç. Yanımda da adam gebermiş. <laughs> Kaç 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 kaç. Taban taban yapacağız arkadaşlar. Klasik kaçış. Aranma seviyenden kurtul. Topuk topuk. Ya orada polisin ne işi var ya? Bu kadar. Görevi hallettim arkadaşlar. İlk görevimiz hayırlı olsun. Şu Ray Boccino'nun görevlerini tamamlayalım ha. Tabi Ray'i de arayacağız. Alo Ray, hallettim.
Go so good, Ray.
Yok iyi iyi hallettim derken.
Johnny's got the cash. I don't know who has the guy.
Johnny parayı almış. Elmasların kimde olduğunu bilmiyormuş.
That biker piece of crap better not be pulling nothing. Come back and see me.
Motorcu bok parçası diyor ya. <laughs> Neyse şu Ray hıyarının yanına doğru gidelim. Bakalım bu sefer ne verecek dallama. Hatta geldik ya. Geçiş yapacaktım normalde. Alt geçin, alt geçitten geçiş yok.
You sure this guy's all right?
Positive guy's good.
You checked him out?
Hey, here he is right here.
Kiminle konuşuyorsun lan?
Phil Nico. Nico Phil.
So you're the guy who got jumped for a couple of million.
Aha Peel. Şey Peel'ı tanıyor mu Vice'deki?
Yeah, you gonna pop me for it?
<laughs> No, I've heard good things.
Hadi bakalım.
Not friends, but you know, what are you gonna do?
You're right. I've been keeping bad company.
Kötü bir ortağım oldu.
Oh, you mean this guy? He's okay. Well, he pays up, and uh, he ain't gone states yet.
Bu adamı biliyor musun? İyi para ödüyor.
Very funny. Aha.
Listen, we got a lot of missing money, and we got a problem with these fucking bikers.
Kayıp para mı?
And I've got a problem finding someone.
Motorcularla problem varmış.
Yeah, I nearly got something on that.
So we sent some of our boys after the money. Maybe you can talk to the bikers.
Hadi bakalım.
Calm them down.
Motorcu, motorcularla ilgileneceğim ha?
Causing trouble on the corner of Bauxite and Exeter.
Sure.
Otherwise, you and Raymond here got a serious problem. The boss has got to get paid.
Patron ödeme almalıymış.
Even when people don't tell him about things they're working on.
I don't bust my What's the point of talking about things unless they become real?
Hadi bakalım.
Sure. <laughs> Yeah, I'm sure you're sure, Phil. You of all people.
Now what the hell does that mean?
Not Yeah, I mean, come on, you're...
<laughs> Ne oluyor lan? Acayip acayip tiplerle iş yapıyoruz. The Lost üyelerin takıldığı yere gideceğiz. Johnny, Johnny'nin çetesi değil mi lan o? Bu arada arkadaşlar önceki görevde Johnny, Louis ve Nico karakterli üçü gözüktüğü görevlerden biri herhalde. Herhalde tek görevi o diye biliyorum. Bu kadar yani, başka ayrıntı bilmiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, hiç oyalanmadan mekana yaklaşalım. Bakalım neler olacak. Mekana geldim. Şu tenha yere gireceğiz. Tenha yerlerde olaylar olur arkadaşlar benim bildiğim. Aha, Lost çetesi de olur tabii ki de. Çeteler de olur.
You took something that belonged to my employees.
Eee.
Shit! That's the cocksucker that Johnny ripped off of the diamond.
Ne diyorsun lan sen?
Hey, why don't we see if he can team up with some real American bikers?
Kafana kurşunu yersin.
Hey, let's do this!
Motorcularla mı yarışacağız? Bunlar basamıyor bile lan.
Here we go again.
Evet, C J gibi here we go again dedik. Yine başlıyoruz arkadaşlar. Motorcuları kovala ve ortadan kaldır. Gelin lan buraya zibidle.
Perhaps he was not such a good rider.
O kadar da iyi sürücü değilmişsin kardeşim. <laughs> Ne oldu lan? Sileceğiz sizi, sileceğiz. Ama hayattan. Dayı niye ölmüyor? Yürü git lan, Amerikalı gibi sürüyormuş. Artiste bak lan. Nereye gittin lan sen? Motorcu alt geçide girmiş. Nerede lan bu şerefsiz? Baba baba oraya kaçmış. Yakalarsam. Aman şu trene dikkat edelim arkadaşlar. Geçen bölüm tren ezdi geçti vallahi banka soygunu görevi yaparken. Çok acayip şeylerle karşılaştım. Adam ölmüyor. yüz tane kurşun sırtından yedi. Hıyara bak ya. Kardeşim lütfen ölür müsün?
Tabii efendim.
Adamın sırtına kurşun vuruyorum arkadaşlar. <laughs> Bakın bakın kan, kan lekesi çıkıyor. Bir insan yetmiş defa mermi yerse arkadaşlar ne olur?
How you doing back there, asshole?
Seni sırtından sırtından vuruyorum. Şerefsiz. Herife bak lan. Oğlum bu nasıl oyun lan? <laughs> Arkada nasıl gidiyor? Bak peşindeyim. Bak sırtına bile vuruyorum. Silahla kafana kafana vuruyor. Çok acayip arkadaşlar. Bu takip görevi nasıl takip göreviyse artık. Geberdi. Sen ne yapıyorsun lan? Ne içtin de böyle gebermiyorsun iki saat? Herife bakın arkadaşlar ya. Ray. Adamları sekiz yüz elli defa mermi yedi, gebermiyor anasını satayım.
I got rid of those bikers for you. Johnny wasn't there, though.
The other guys is meant to be taking care of him.
Johnny Money yoktu.
Don't worry about it, Nicky.
Allah Allah Ray Bocchino. Sen ne manyak manyak adamlarla uğraştırıyorsun ya. Taksi! Dur lan! Ağzını burnunu kır. Roman niye dislike atıyorsun adama? Ne yazık ki benimle takılmıyorsun. Kuzen, bir ara bir şeyler yapalım. Rom. Roman'a bak ya. Özlemiş. Hanımefendi. Ya da beyefendi, lütfen çekilir misiniz benim taksimden? Allah Allah arkadaşlar. Ya bu benim taksi. Ben taksiye binmek istersem taksiye binmek isterim.
Gerizekalı. Adam gibi sık lan. Adam gibi sık diyorum ya. Adam gibi şey. Manyağa bak ya. Manyaklar bizi buluyor. Ray? Alo Ray, ne istiyorsun?
Hey, Dickie, you've been a decent earner for me, and I appreciate that. I'm throwing you a bone.
What are you waiting for?
Allah Allah.
Throw it.
Çal bakayım.
Some fool called Talbot. Talbot Daniels over in the Triangle.
Evet.
He's into me for about ten G's, and he says he might know something about Florian Cravic.
Florian Gravik. Gravik.
Florian.
Your days of searching are over, my friend.
Evet, Florian o hıyar.
This guy should point you in the right direction.
Eee tamam. Ve arkadaşlar şimdi Florian'ı bulduk. Dayı arabayı ver. Florian'ı buldum sonunda. Roman'ı da aradık valla. Roman buldum.
Hey, Roman, can you do me a favor?
Heh.
Anything for you, cousin. Just name it. You want some women?
Hay kadınlığı.
I met this...
He's not that.
Öyle değil.
Collect you from the apartment.
Çok önemli bir şey için aradım seni.
Wait for me there.
Roman'ı alacağız arkadaşlar. Tamam, işler değişti. Roman'ın yanına geldik arkadaşlar. Gel gel kuzen gel.
There you are!
Buradayım tabi. Hep almıyorsun almıyorsun diyorsun. Al aldık. Hadi gezelim biraz seninle. Ama farklı bir şekilde gezeceğiz.
I have found Florian Cravic.
Heh.
There's a man called Talbot Daniels who will lead us to him.
Düşmanımı buldum.
Talbot. I know him from some of the card games I play.
Talbot.
So, we're finally going to kill Florian Cravic.
Tabii ki. Başka ne olacak?
You know, if this fucks up, the bad shit's coming down on my head.
What do you mean?
I mean, you fuck up and I take the shit.
Ne demek istiyorsun lan?
You kill the wrong guy, and his friends will fuck with me. They get to you.
Ee, ya bir sus sen de ya.
I didn't have those scars until you arrived.
O bir kere o olur.
Now I am practically chopping board.
Şey anlatıyor.
I have so many cuts on me.
Vlad'ı vurduk ya arkadaşlar ilk bölümlerde.
You are a rich chopping board.
Ondan sonra başımıza gelmeyen kalmadı.
Worry for you, N B. Sometimes you just gotta let the hate go. You really going to defend once Florian is dead?
Eşşoğlu eşek.
Soon, we will find out.
Bir ufak sürttük diye bizi silahla vuracaklar ya. Manyak bu polisler arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu G T A oyunlarında acıma yok. Ufak bir sürttürüyoruz. Parası neyse öderiz ya. Allah Allah. Selamun aleyküm.
There he is. Let's go talk to him.
Aha şu dangalak.
He's always at the games being held around Algonquin. Not too good either. I don't think I've seen him win a hand.
Heh.
Hey, I hear you know Florian Cravic.
Florian'ı tanıyor mu lan?
Where is he?
Nerede lan?
Florian Cravic? Uh, I don't know what you're talking about.
Neden bahsettiğini bilmiyor mu?
I've been head-to-head with this guy a few times, N B.
Klasik yalan.
I know his tells. He's lying.
Roman, what's this about?
E tabi. Allah Allah.
He doesn't act well under pressure, N B.
İyi rol yapmıyormuş.
Beat him a little.
Dayak atayım mı?
All right already. There's a guy I know, likes to be called Florian Cravic at, um, certain moments. Lives in town somewhere.
Ee?
Show me.
Şehrin yukarısında bir yerlerde yaşıyor. Dört kapılı bir araç bulayım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar gelin lütfen. Sizi döverim bak ha, gelin.
Get in the car, Talbot.
Polisler geliyor. Kornaya basayım belki G T A San Andreas taktiği.
Get me to his place, my friend.
Hadi bakayım.
Okay, um, if I'm right, Bernie's place is somewhere uptown.
Bernie mi? İsmi Bernie mi?
Fucking bacon!
<laughs> Roman şey diyor.
Up a little big fella. I can't see when you're going that fast.
Neyi göremiyorsun oğlum?
You know, you try to block walks of shame out of your memory.
Ne diyorsun lan sen? Tamam polis yok. Hadi anlat bakayım. Nereden gideceğiz? Düz mü? Sağ mı? Yuvarlak mı yapacağız? Ne yapacağız? U döneceğiz mi?
Hmm, let me think about this.
Hadi gerizekalı.
Uh, just go straight here.
Tamamdır. Şu gerizekalı yolun ortasında duruyor.
Take a left.
Sola kır mı? Şuradan sola herhalde, tamam. Hadi dayı anlat bakayım.
Well, um, okay, turn right.
Tamam mı?
Turn right.
Bu nasıl görev tarzı arkadaşlar?
All right, keep going straight.
Keep going straight.
Okay, you have to head on straight.
Tamam. Düz. Düz. Evet. Yol tarifi veriyor la. <laughs> Harbiden.
Turn left here.
Sola dön. Tamam, şuradan döneceğiz. Direkt deyince hemen dönesim geliyor ha.
Okay, then. I guess I turn right here.
Tamam. Sağa döndük. Geldik mi?
This is it. This is Bernie's place. Are you going to kill him?
Ha, Bernie'nin eviymiş. İsmi Bernie mi?
When I'm done with Florian, you will be begging to die.
Florian Bernie mi oldu?
That is the most your friend can look forward to.
Ha?
Get out of here now.
Yürü git lan. Allah Allah.
Done your job.
Yürü git yoksa seni de vururum ha. Nasıl kaçıyor bak bak bak. <laughs> Evet.
Niko, be calm. Be calm.
Anam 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 anam.
What come? Florian!
Niko niye sakin olsun ya?
Otvori!
Aç da kapıyı. Allah. Ne güzel kırdı lan kapıyı. Öfkenin gücü.
Florian!
Florian sonun geldi.
I've come for you, Florian.
Lan ne oluyor?
Oh, go away!
Ne oluyor lan? Allah Allah. Emmi? Ne oldu sana?
Florian. Yes, Toti.
Florian?
Niko? What the hell are you doing here?
Niko tanıdı.
What happened to you?
<laughs> Şaşırdı lan. Sana ne oldu?
I started working out. You know, cleaned up the, uh...
<laughs>
Florian? You used to work in the abattoir?
Mezba mı?
Oh, don't remind me. Roman?
Allah Allah.
You put on a few vanity pounds. And what are you guys doing here?
Roman kilo almış diyor.
Why did you kick my door down? I've come to ask you some questions.
Evet, sana sorular geldi.
It wasn't you, was it?
Soru sormaya geldim ulan.
It wasn't me. Who set us up? It was you or Darko.
Tezgah kuran mı?
I thought it must be him.
Darko.
Oh my God. You think it was me?
Eee.
That's why you're here. You've come to kill me.
Beni öldürmeye mi geldin?
Well, screw you, Niko Bellic and Fatty Roman. It wasn't me. It wasn't.
Şişko Robert.
I wouldn't do that.
Allah, ne oldu lan? Ses orijinale döndü bir anda.
Can we stop with the fat jokes, Florian?
It's Bernie now.
Florian.
After I told her I would complete change so I became Bernie Crane.
Bernie olmuş arkadaşlar. Florian'dan Bernie'ye dönüş. <laughs>
I'm Sorry about the fat thing. You're still
Vay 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 vay.
Gee,
Adam yumuşamış ya.
What are you doing here?
Ne yapıyorsun lan burada?
Lifestyle coach.
Aerobikçi olmuş burada da.
Aerobics class. And I'm in love.
Aşık mı?
It's so
Kime aşıksın?
And he's in politics. <sighs> He's the deputy mayor.
<laughs>
Eee?
But he's so into family values.
Oh, that's just politics.
Where is Darko?
Dead I I'm not sure.
Darko nerede lan? Ölü değildir la bu da.
I heard he was still in Europe or Switzerland or somewhere. But then I heard that you had joined the circus, so information can be unreliable.
We have to find
<laughs> Şu tipe bak ya.
We have
Allah Allah ya.
I think he's a bit freaked out. I guess he thought
Florian'a bak. Bernie olmuş arkadaşlar.
So I see. Well, it's great to see you guys.
Sizi görmek harika çocuklar mı?
Sure.
Daha demin gebertmeye geliyordum seni la.
Bernie!
Bernie.
So, Florian has changed.
Florian değişmiş.
Yes.
He's moved on from what happened to you.
Ee, öbürünü bulacağız. Öbür hıyarı bulacağız.
What are you going to do?
Darko'yu.
He may not be here in Liberty City, but he's still out there.
Heh.
I will find out where Darko I will make him answer for his actions.
Darko Braki, Bravik. Tamam.
We know now that it was him. I need to be alone for a moment.
Yalnız kalmak gerekiyor.
Sure. I'll see you later then.
Niko yalnız kalmak istiyor.
Okay?
Ararım seni. Roman like attı. Niko Bellic intikamının peşinde. Alo Ray. Nasıl sinirlendi Niko'ya bak.
Nicky, He wasn't the one I was looking
Aradığım kişi değil.
I did what I could.
Tamamdır. Şu Ray Bocci'nin bir tane daha görevi varmış ya. Şu Ray Bocci'nin görevleri iki saattir de bitmiyor he. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun kardeşim? Allah, dik dik bakıyordu arkadaşlar. Binebilir miyim taksiye? Yok. Abi memur bey şaka yaptım şaka. Pardon pardon pardon. Götür beni abi istediğin yere.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Ne oldu?
Helal edin.
Ya bir yürüyün gidin la. Evet arkadaşlar yine acayip acayip olaylar oluyor. Neyse şu hıyar polisleri atlatayım. Ray Bocci'nin yanına doğru gideyim. Mekana geldik arkadaşlar.
Listen, Dick. Not my fault you got robbed.
Isaac mi?
Not my fault.
Lan ne oluyor?
Nothing to do with it. Nothing.
Onlarla hiç ilgim yokmuş.
I'm on a cell phone, you jerk. Oh, you wanna make Yeah?
Telefondayım.
Screw you. I'm done with you.
<laughs> Nasıl sinirleniyor manyağa bak.
You understand? I'm finished. I ain't even started yet, you thieving fuck. I'm in shit because of you, you piece of sh- Hello? Hello? Ah.
Alo.
Ah!
Allah adama niye fırlatıyorsun lan?
Open your mouth, asshole. Push your fucking luck.
Hıyartoya bak ya.
Ray, the fuck do you want?
Senin ağzını burnunu kırmaya geldim.
Well, sorry. Having a bad fucking day.
Allah Allah.
Oh, I'm sorry.
Tipe bak ya.
Fuck it.
Hadi bakayım.
That curly head leech is gonna talk.
O kim?
Go shut that stooge up.
Shut who up?
Kimi? Kimi susturayım?
The diamond dealer.
Isaac.
Blaming me for everything. Everything.
Even the shit we didn't do. No, I got no money, no diamonds, and this dick's threatening to have me killed.
Para vereceğim para. Para yokmuş.
Blaming me because he got robbed.
Öldürmekle tehdit ediyormuş.
Okay, so?
He's holed up in Majestic with a couple of his cronies.
Ee,
Go shut those fuckers up.
No problem.
tamamdır.
Hey, can I get a coffee, please?
Kahve alabilir miyim lütfen? <laughs> Adamın sırtına telefon fırlatıyor ya. Manyak ya. Mazeş, mazeş. Konuşamadım ya. Otele doğru gidelim işte ya. Mekana geldik arkadaşlar. Dur lan. Allah, mekana girdim arkadaşlar fark ettiyseniz. Bu görev nasıl bakalım? Aha, orada adam var. Ona mı soracağız? Allah Allah. Saf dışı bırak. Selamünaleyküm gençler, kolay gelsin. Asansöre mi bineceğiz? Ben asansöre binmek istiyorum ya. Yukarı çıkmaya üşenirim. Bakalım hangisi açılacak? Sağ mı sol mu arkadaşlar? Aha, sol açıldı. Ana. <laughs> Asansör kamerası ana. Selamun aleyküm.
Hey, this is private. Sorry, mister.
Özel mi? Özelse özel konuşalım. Hayırdır birader? Öyle mister diyerek beni şey edemezsiniz. Kandıramazsınız. Dayı dibime gel, dibime. Lan! Hayt! Yürüyün gidin oğlum. Yüz kişi gelmek kolay tabii. Teker teker gelin erkekseniz. Adamın kafasına sıktım, ölmedi. Saklan. Yeleğin canı bitti arkadaşlar. Yat lan aşağı sen de. Ha, zibidi gibi durur, durursan tabii ki de headshot yersin. Hıyar. Önce aşağıya bakacağız. Sonra yukarı bakacağız arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hayt! Yat lan aşağı. Adamın sözünü direkt keserim ben işte böyle. Hayırdır lan? Hadi. Aç şu kapıları, aç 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 aç. Yatırdım bir tanesini. Yat aşağı. O da gitti. yüz kişiler arkadaşlar, yüz kişiler. Tamam, kurşunu bitti. Reloadladı şu an. Yat yat yat. Yat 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 yat. Tamamdır. Hadi çık, göster bakayım kafanı, ben gösteriyorum. Yat lan aşağı. Parayla değil sırayla geberteceğim sizi. Yat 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 yat. Bak bak bak. Her yerde adam var arkadaşlar. Baya action action. O kolunu indir. Lan. Emmi. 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 Ne yapıyorsun emmi? Emmi kolay gelsin. Papaz mıydı lan o? Evet. Gebermeye hazırlanın.
Ee, ne oldu lan? Isaac değil mi bu? Başı bu muydu?
Stolen diamonds is an unpleasant business, friend.
Paran var mı paran? Geberdi salak. En üste çıkacağız ha. Selamun aleyküm gençler. Yat aşağı, yat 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 yat. Kurşun geçiriyor mu? Kralını geçiriyor ha. Patlayın lan. Sağır olduk arkadaşlar. Sonun geldi. Sonun geldi lan. Hayırdır lan? Otelden firar et diyor arkadaşlar. Atlayarak firar edemeyiz. Çünkü biz Tommy değiliz arkadaşlar. O yüzden aşağıya merdivenlerle ineceğiz tekrar. <laughs> İki yıldız polis. Ne oluyor lan? Ana, adamlar var burada ha. Böyle firar edebiliriz. Çelik yeleğimin yarısı gitti ya. Gelin lan buraya. Kıçına kıçına vururum işte böyle. Burada asansör varmış arkadaşlar. İyi iyi iyi. İn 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 in. Ama kolay oldu böyle ya, asansörde ne güzel iniyoruz. İndik. Ve tavan vay bir şekilde kaçacağız. Zıpla. Niko yapar ya zıplama işini. Koş Niko. Görevi hallettik. on bir bin doları cebimize soktuk. Hıyar Rey'i arayalım. Hıyar Rey. Hallettim görevini.
I shut Isaac up.
Isaac diye bir adam yok artık.
I feel like all I've been doing is shutting people up ever since this diamond thing started.
He?
Well, we ain't got the diamonds, and we don't know where they are.
Evet, elmaslar yok.
Johnny, that psycho scumbag, disappeared with the money.
Firarda.
And every other mouth that came close to those diamonds is closed for good. Except for yours, that is.
Hadi güle güle.
Gotta be grateful for that.
Kendine iyi bak ha.
Screw you, Ray. I ain't your cleanup guy no more.
Şerefsiz. Ha.
That?
All right, Nicky, all right. Don't go forgetting about respect or nothing. You're still just another straight-off-the-boat punk.
Yürü git lan sen de. Hadi güle güle hıyarto.
This city can get real scary if you don't got friends. You remember that.
Evet, polis peşimizde arkadaşlar. Dallama acayip acayip konuşuyor ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü görevleriniz bu kadar olsun. Bu videoya like atmayı unutmayın. Görev de açıldı bu arada. Phil mı? Phil'in görevleri açıldı. Tamam. İyi oldu bu arada. Dediğim gibi videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bu videoyu da hype'lamayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.